Teknoozel kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere Bosch marka 240 litre kapasiteli A2 Plus derin dondurucunun incelemesini vereceğiz. Derin dondurucu 2 raf ve 5 çekmece olarak toplam 7 raflı geçiyor. Yani 2 tane kapaklı göz, onun altında da 5 tane çekmece var. Toplam 7 çekmeceli diyebiliriz. Derin dondurucumuz dikey olarak kullanılıyor. Normal buzdolabı gibi. Gördüğünüz gibi dikey derin dondurucu. Şimdi derin dondurucunun iç kısmına bir göz atalım. Kapak kısmında 2 adet buz kalıbı bulunuyor. Bunlar elektrik kesintilerinde bu derin dondurucunun soğuk kalmasını sağlıyor. Elektrik kesintilerinde yaklaşık 22 saat mevcut soğukluğunu koruyabiliyor. Yiyeceklerinizi koruyabiliyor. Kapak fazla açık kaldığında alarm ikazı gördüğünüz gibi devreye giriyor. Kapak açık ikazı. Buna ısı ayar düğmesi bu aynı zamanda. Buna bastığınız zaman durdurabiliyorsunuz sesini. Şimdi görüldüğü üzere üst tarafta iki tane şok soğutucu kısmı bulunuyor. Buraya ilk önce dondurmak istediğiniz yiyecekleri önce buraya koyarak daha çabuk dondurabiliyorsunuz. Çünkü burada soğutucu plakalar mevcut. Şu iki kısımda. Burada dondurmayı sağladıktan sonra alt gözlere konabiliyor. Şöyle big box bölümü var. Bu çok geniş bir çekmece ortada. Onun altında yine iki tane daha çekmecesi var. Bu en alttaki çekmece yarım. Daha küçük bir çekmece. Bu arkada motorun olduğu için küçük bırakılmış.
Şöyle alt kısımda da derin dondurucu low frost olduğu için üretici tarafından yılda bir buz temizliği yapılması isteniyor. Kullanım açısından ve ekonomik enerji sarfiyatı açısından bu gerekli. Yılda bir çekmeceleri çıkarıp dolabı kapatarak buzların erimesi sağlanıyor ve temizliği yapılıp tekrar kapatılıyor. Kapakta yiyeceklerin kullanım ömürleriyle ilgili ibareler var. Balık, kek veya yemekler 2-6 ay, et türleri 4-8 ay, peynir, tavuk eti. Onun dışında 6 ile 12 ay büyükbaş hayvan eti, meyve ve sebzelerin bilgileri verilmiş. Burada gösterge paneline göz atacak olursak eksi 16 derece, eksi 18 derece, eksi 20, 22, eksi 26'ya kadar soğutma mevcut. Süper konumu yeni yiyecek koyduğunuz zaman eğer kapasitesini aşıyorsa cihaz ikaz verebiliyor. Bu olumsuz bir durum değil çünkü fazla yeni yiyecek koyduğunuz zaman soğutmayı yaparken eğer yetiştiremezse ikaz veriyor. Onda şu süper düğmesine getirip bıraktığınız zaman daha çabuk şok soğutma yapabiliyorsunuz. Biz normal eksi 20 derecede kullanıyoruz şu an. Bu power tuşu açıp kapatmak için bunu kullanabiliyorsunuz. Derin dondurucunun kapasitesi 240 litre brüt hacme sahip. Arka soğutucu rezistans görünüyor. Gizli değil. Ancak cihazda fan bulunmuyor. O yüzden herhangi bir fan sesi mevcut değil. Bu iyi bir şey. Fan sesi yok. Aynı zamanda arkasında fan olan dolaplarda statik elektriklenmeden dolayı çabuk toz toplama olabiliyor. Bunda o yok. Derin dondurucuyla beraber yanında bir adet kapaklı buzluk geliyor. Buz kalıpları zaten söylemiştik. Yanında buz kalıbı var. Cihazın içinden çıkan enerji etiketine göz atalım. A2 Plus. Derin dondurucumuzun modeli GSV33VW31N modeli. Yıllık elektrik sarfiyatı 204 kWh yıllık. Oldukça ekonomik bir dolap.
Litre olarak da net hacmi 220 litre. Brüt 240 litre, net 220 litre yiyecek hacmine sahip. Gürültü seviyesi 42 desibel görünüyor. Oldukça sessiz bir cihaz. Kullanım kitapçığı ve montaj şemaları mevcut. Montajı zaten servis yapıyor. Kullanım kitapçığından kullanımla ilgili pratik bilgileri alabiliyorsunuz. Bugünkü incelememiz bu kadar. Bundan sonraki incelemelerimizde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.